Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Yalı Çapkını dizisiyle alakadar konuşacağız. Yalı Çapkını dizisi gerçek hikayesiyle ilgili açıklamaları geldi. Yalı Çapkını kimin hikayesi? Cuma akşamları yayınlanan Yalı Çapkını dizisi kısa sürede ekranların en iddialı yapımları arasında yer aldı. Ünlü psikiyatrist ve yazar Gülşen Budayıcıoğlu'nun imzasını taşıyan dizi hikayesi gerçek bir hikaye olduğu biliniyor. Yalı Çapkını dizisinin gerçek hikayesini merak edenler ise çoğunlukla. Peki Yalı Çapkını dizisini kimin hayatını anlatıyor? İşte dizinin yaratıcısı Budayıcıoğlu'nun açıklamaları. Tabii ki de gerçek bir hikayeden alındı. Bu Yalı Çapkını hikayesi benim çok sevdiğim bir hikaye. Tabii ki de gerçek bir hikayeden alındı. Her karakterin ayrı bir hüzünü ve sıkıntısı var. Bakalım sizin karakterlerle yapacağınız empati nasıl? Benim çok sevdiğim, en sevdiğim karakterler Seyran ile ablası Suna'yı kendime çok yakın buluyorum. Benim kardeşim ile de ilişki aynen böyleydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Yalı Çapkını dizisiyle alakadar gerçekler ortada. Yalı Çapkını dizisi Gaziantep'te olan bir kızın ve İstanbul'da olan
zengin bir ailenin şımarık ve çok çapkın oğludur. Gaziantep'li olan Korhan ailesinin çocuklarını yani Ferit Korhan'ı evlendirme kararı ile Gaziantep'e yollarlar ve onları Seyran ile evlendirirler. Böylece bu olaylar gelişmeye başlamıştır. Eğer Yalı Çapkını dizisini seviyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.